Abi orası öyle de. Ay, nereye işaretledim ben?
Habor biliyorum ama bayağı gelen oldu.
Arabada işaretlemişler. Aynen. Şuraya ineceğim ben.
That's our field upgrade.
Plate açtım. Plate açtım bak.
Nereye açtım lan?
Plate aha şurada yan, yan, yan yerde.
Evet, işaretliymiş.
Oo.
Gidiyorum ben bunlara.
Görevi almışlar da görevi bitirmeye çalışıyorum.
Ben aldım.
Ha sen mi aldın? Tamam. Son iki. Tamam, görev okey.
Geri mi geleyim şopa? Geri, geri geliyorum.
Geliyorum ben, geliyorum.
Geri geliyorum sana geliyorum şopa.
Bana mı geliyor?
Hı hı.
Requesting recon above.
İkimizin parası yetmiyor ki ama.
Çağırırız ya, gelirler.
Adamlar shop'ta zaten ya. Burada.
Setting waypoint.
Orada mı?
Disregard.
Ha, orada shop'ta adamlar zaten ya.
Adamlar üstümüze, üstüme geldi ya.
Oo geldiler, geldiler. Gördüm, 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 gördüm. Benim buradalar. Tam üstümdeler.
Bekle bir tık yanına geliyorum. Geldim abi.
Bir üst, bir üste çıktım. Bir tanesini yedim.
Birinde ben yedim. Önümde kırık atladı aşağı.
Tamam onu da yedim.
Aldım da.
Aldım aldım. Oğlum bu K V S kimin bilmiyorum ama çok güzel ya.
Kahvesi ben oynuyorum zaten kanka.
Renkli renk, renkli bir tane K V S var elimde.
Lodi.
Ulan şunu alayım.
Lodi çekelim mi?
Birinin şeyin Lodi'yi çekelim, ben bunu yedeğe alırım. K V S kimin bilmiyorum ama.
Disregard.
Bravo.
Loadout drop headed your way.
Lan al şunu. Aa siktir.
Aldığımız yerdeler. Bu bas selfini. Ben sıkıyorum öylesine.
Tamam, kaldırdılar beni.
Enemy U A V overhead.
Buradaydı.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Oğlum arkaya da adam indi ya.
You've got a loadout drop inbound. Enemy U A V.
Ha siktir ya, çok yana attım ya.
Enemy SAM turret active.
Düştün mü ya?
Öldüm öldüm, adam üst kattaydı.
You have reinforcements inbound.
Hala mı yukarıda? Bir altta amına koyayım. Çatının şeyin bir altında ya. Mahvetti beni.
Çatıda.
Hala orada, hala orada. Tam şurada. İçeride. Ulan pinkleyemiyorum. Pinkledim. Altta adam. Şükrü. Or oranın hizasında bak. Ha, içeride.
Çatında da var, çatında da var.
Ama dayanırsan karşına bak. Ah be.
Go get your revenge.
Kempliyor ya.
Amına koyayım, Lodi'ye de inemiyorum. Lodi'ye adam indi.
Your squad mate's back on station. Good work. Enemy dropping into the A O.
Yine çatıya ne diyor? Tamam.
We've got ten squads active in the field.
Ya herif yatmış içeri piç ya. Tam kapının köşesine yatmış ya.
Ya şu var ya.
O mavili sen mi? Yok. Mavili oradan bir girerse onu alır.
All squad mates are in the safe zone. Gas is closing in.
Amına koyayım, Lodi'ye de inemiyoruz ya.
Time for vengeance. You're redeploying. Your squad mate is redeploying. Well done.
You have reinforcements inbound. Enemy U A V overhead.
İçerideydi, onu aldık deyin.
Karşıda var dürbünü senin mi?
Ha şu K V S renkli renkli bir şey.
Hostile U A V in the area.
Evet bu işaretli olan.
Overhead.
Aldım onu. Bunu arıyordum işte.
Enemy sentry is active.
Late bas bak gel.
Basıyorum basıyorum basıyorum.
Yoksa verin.
Bastım bastım. İbnenin oldu. İki kere aldı beni ya. Hatta ne ikisi? Üç kere.
Clear another target during contract timeline. Hostile U A V in the area.
Zipim var.
Keep your eyes open for prize contracts.
Bunlar da nereye doğru gideceğiz kanka?
You'll earn more bucks for your bang. Primary objective complete.
Şeyin üstüne çekebiliriz.
All targets eliminated.
Prizonu.
Fire sale
Karşıda.
Şeyle Fortik tamam Fortik diyorum ya.
active. Buy station prices have been reduced.
<laughs> Teleferikle de gidiyorum.
Yok yok Prizona gitme. Şuraya git. Prizon sıkıyor.
Nereye gidiyorsun?
Yeşil.
Geldim.
Prizona gidecektin adam sıkıyor. Adam varmış lan dibinde.
Tek mi o?
Hmm.
Enemy U A V is online.
Benim yanımda.
Vay amına koyayım ya.
Get ready. Resurgence window is about to close. Your squad mate is redeploying. Well done. Hostile U A V in the area.
Allah yardır yardır bizimkilerin yanına geri dönüyorum kanka.
Your squad's in the safe zone. You're losing ground. Move it. Enemy U A V is online. Enemy U A V overhead. Enemy U A V is online. Enemy U A V overhead. Hostile U A V in the area. Enemy sentry in the A O.
Orada hala adamlar var biliyorsun değil mi?
Fire sale's done. Prices are back to normal.
Çatıdayız.
Arkamdan yedim. İçeriden geliyor.
Enemy soldier incoming.
Enemy U A V overhead.
Silahını alıp geleyim ya.
Al gel, bakıyorum ben buraya. Merdivene bakıyorum şu an.
Düşmüş silahım kaybolmuş.
Enemy airstrike in the area.
Eğir attı. Ananı sikeyim. İnşallah yemem.
Be advised, resurgence is no longer active. This is
Ben ayak seslerini duyuyorum burada ama.
Burada aşağıda.
Enemy U A V is online. Hostile U A V in the area. Get to the safe zone.
Aşağıda mısın sen?
Gas is inbound.
Hmm.
twenty-five remain.
Birini aldım elemanı.
Solid work so far.
Ufak ufak geliyorum merdivenden. Bir üstündeyim.
Dışarıda iki adam var. Bir takım var. Bizi vuruyorlar diyor orada.
Az siktir, alan geldi.
Teleferiğin ikinci turuna binelim.
Ha?
Teleferiğin gelince binelim. Adam geldi. Bir daha var dışarıda. Kapıda.
Advise you head to the safe zone. You've got a lot of ground to cover.
Teleferik kaçtı kanka. Yürü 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 yürü.
Hostiles have established the stamp. U A V inbound.
Get a U A V on grid.
Gaz içine nasıl giriyor lan bu piç?
Onu bilmem de ben.
You're in dangerous territory. Get moving to the safe zone. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Five squads still operational in the area. Ten remain. You're almost done here.
Ha. İçerideler, yanımdalar.
Left in the war zone. Stay alert.
Ya üstümdeler ya da yanımdalar.
İçerideki alttan alta girdi.
Enemy buy station incoming.
Aman aklım kurbağası. Ya.
Four remaining.
Oha. Herif on bir adam almış. Ne yapmış lan öyle?
Elif yapma oğlum.
Ne bu? Kenan Karaman. Kenan Karaman mı?
Kill or be killed.
Şey, maskem vardı, gazda bekleyeydim. Benim öldüğüm yerde maske var. Onu aldın mı?
Var başka da istim arıyorum ya.
Ha tamam. Ha Steam'im de vardı orada. Oğlum da aynen.
Bulamadım, yok.
Steam'im var da benim perkimi al. Bende overkill var. Steam doluyor çünkü. Üstümüzde var. Aha.
Primary objective complete.
Vallahi aldık bunu oyunu.
Good work.
Herif on iki kill yaptı ya.
Hmm.
Aman Allah'ım iyice top kaplumbağaları sizi. Kurbağaya düştük ya. Herif güzel kill aldı ha. Adam aldı oyunu bize vallahi.
Bir sigara çakayım geleyim. Kolay gelsin.
Çok çok.